Hiç kimse kendisinde olmayanı başkasına veremez. Bu çok genç yaşta bulduğum benim yasalarımdan biridir. Beni bağlayan bir yasadır. Evrensel bir yasadır demiyorum. Nezaketen. Ama hiç kimse kendisinde olmayanı başkasına veremez. Sevilmemiş bir adam sevmeyi başaramaz. Beceremez. Görmemiş ki. Görmemiş ki. Babadan almamış onu. Nasıl çocuğa onu aktaracak? Öfke var, nefret var, kin var. Nasıl çocuğu sevecek? Mesela dikkat edin, yaşlılardaki en büyük problemlerden bir tanesi, ben de bir yaşlıyım artık, <laughs> kendilerinin zor elde ettikleri şeyleri başkalarının, burada başka çocuklar filan, torunlara kadar gider bu. Kolay elde etmelerinden çok rahatsız olurlar. Hayatı boyunca bir arabası olsun istemiş adam. İşte 50 yaşında, 60 yaşında anca almış. Torun veya komşunun oğlu 18 yaşında arabaya bindi mi, ya burada bir adaletsizlik algılıyor. O yüzden kendi elde ettiklerini çocukların da aynı zorluklarla elde etmesi gerektiğini düşünüyor. Bu sorunun bir yanı yalnız. Daha büyük hata burada. Ben çok çektim, sen hiç çekme diye oğlana veya kıza, çocuklara biraz da hızlı para kazanılmışsa bunları yağdırmak. O çocukları perişan etmenin en kestirme yoludur.